Oğlum siz değil, sizin kralınız da geçse benimle baş edemez. Yok Arjantin'in kurbanı olmuşum da senin yarattığın kasırga Gaziantep'te sadece fragman. Ayağını denk al, gözyaşına bakmam. Seni gidi çakma üvey evladım. Selamun aleyküm hayırlı işler. Rap yapıyormuş tinerci piçler. Tarzımı kopyala yapıştır oğlum. Galiba tek track'te çok koydum. Milyonlar seni dinliyormuş ya. Urfa konserimi izle ve çakma. Selam burası Gaziantep aslanım. Senin ismin de çalıntı yarrağım. Lan ben size küfür mü ettim?
Are you ready?
Adamlığı sizden mi öğreneceğim?
For D J Hayran?
Özenti yavşaklar, alayınızın amına koyayım. Önünde üç beş tane çocuk var. Burası Türkiye, Arjantin'e dar. Tarzımı bile çaldın lan yavşak. Kimde var ki lan bendeki taşşak? Üç beş kliple zirve yapılmaz. Klipte göt başına ayrı oynamaz. Tekstleri yutun hadi klibe başlayın. Bendeki kafayla kafana sıkarsın. Sen benim oğlumsun hem de üvey. Bağrıma bile basmam seni dankey. Ben sana diss attım evet küfürsüz. Sen bir diss attın bana sansürsüz. Şimdi benim kafam attı be ibne. Adamın amına korum hem de evinde. Ben kıvırmadım herkes dansöz. Vatan sevmeyenden dost olmaz. Telefon susmadı arayan seromuş. Sordum ne diyor, özür diliyormuş. Hadi inkar et herkesi kandır. Babam burada lan hadi fesi dondur. Beni bilen bilir ben adamım oğlum. Siz kaşındınız size boru soktum. Bundan sonra bir diss daha atmam. Senin kasırgan bende fragman. Kimin ne dediği umurumda değil. Ben kıvırmadım. Attım disinin arkasındayım. Ama vatan sevmeyenden dost olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.